Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalçaplı Setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Bugün AVM'de ve yalıda çekim vardı. İşte sizler için çekimlerden olan kamera arkası paylaşımlar ve bölümden özel kareler videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizlerde yalıçapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz, kulağınız kanalımda olsun. Şimdilikse benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoları beğenerek paylaşmayı unutmayın.